Ben ve arkadaşlarımla beraber sakız ağacının yaygınlaştırmasıyla ilgili amatörce bir takım çalışmalar yaptık. Çelikten geliştirilmesiyle ilgili yeni yöntemler bulduk ki çok başarılı olduk. yüzde seksen sekiz kadar e, köklendirdik. Bazı arkadaşlarımızla birlikte sakızın e, yaygınlaştırma çalışmalarını aktif olarak yirmi yıldan beri, yirmi beş yıldan beri yapmaktayız. Bugün geldiğimiz noktada e, bölgemizde fidan olarak aktif değil, aktif bin kadar ağacımız belki gelecek yıl olacak. Bu sene dört yüz beş yüz ağacımız var. E, her yıl buna onlarca, belki zaman gelip yüzlerce ağaç katılıp katılacak. E, Çeşme'deki e, potansiyeli oluşturacaklar. Dediğim gibi on yedi bin fidan var. Geçtiğimiz yılda bir bin fidan ilave edildi. E, gelecek yıllarda e, sakızda sürpriz bir sıçrama, çok anlamlı ve sürpriz hem e, ağaç olarak, ürün e, şey olarak, fidan olarak hem de ürün olarak e, gelecek zaman çok olumlu gelişmelere gebe bölgemizde. Geçtiğimiz yıl yirmi kiloydu hasat ama bu yıl işte biz hasatın sonuna geldik. E, yüz kiloya kadar bir hasatımız olacak. Ge- gelecek yıllarda her yıl artan bir şekilde hasat devam edecek. Ee, sakızın ürününün daha çok geliştirilmesi, daha çok çeşitlendirilmesiyle ilgili yaptığımız çalışmalar da var. Çeşme olarak e, gelecek yıllardaki hedefimiz binlerce sakız ağacı, belki yüzlerce, binlerce dönüm. Bir sakız ağacı ortalama üç yüz gram sakız verir. Bir dönüme yüz tane sakız dikersiniz. Yaklaşık e, otuz kilo sakız elde edersiniz. E, on dönüm sakızdan, sakızlıktan üç yüz kilo sakızın en verimli olduğu zamanda sakız elde edersiniz. Bir yüz elli euro, iki yüz euro gibi desek iç piyasada bayağı ciddi rakamlar. Yani üç yüz kilo sakız üreticisine yılda yetmiş seksen bin lira para kazandırabilir. Bu da çok e, iyi, önemli bir gelir kaynağı. Bunun yanında bizim on milyon dolarlık yıllık sakız ithalatımız var. Yani biz on milyon, milyon dolarlık ürün üretene kadar e, ki bizim sakız kalitemiz biraz daha fazla. Fiyatı onun için böyle yüksek. Çünkü ağaçlarımız genç. E, mesela sakız adasında sakız kuzey tarafında olmuyor. Ama bizde aksine tam tersi kuzey tarafında daha güzel oluyor.
E, denizden daha iyi rüzgar alıyor, güneşi daha iyi alıyor. Bizde kuzey-güney ayrımı diye bir şey yok. Potansiyelimiz bizim Sakız Adası dokuz yüz dört kilometre kare. E, sakız tüm yarımadada yetişiyor. E, iki bin yüz elli iki bin iki yüz kilometre karenin her bir toprağı yarımadada sakızda, e, sakızın üretiminde e, elverişli yerler. Rakibimiz Yunanistan bu konuda biraz hırçın. E, kendi işlerinde bir propagandaları var. İşte sakız ağaçları Çeşme'de işte yapma sakız gibi, nasıl Türk kahvemizi, nasıl baklavamızı, nasıl bize ait birçok ürünü e, sahiplendikleri gibi maalesef sakızı da işte bu çalışmalarımızı bizim belki olumsuz etkilemek amacıyla kara propaganda yapmaktalar. E, bizim için sıkıntı yok. Artık bilimsel laboratuvarlar, e, bu konuda çalışma yapan üniversitelerde tahliller yaptırıyoruz. Karşılaştırmalı tahliller de yaptıracağız. Bizim sakızın kalitesi anlamında hiçbir sıkıntımız o anlamda yok. Sakız Adası ile karşılaştırdığınız zaman dokuz yüz dört kilometre karelik alanda yirmi iki köyde beş bin üretici sakız yapıyor ve yaklaşık iki yüz elli üç yüz ton ham olarak sakız elde ediyor. Baktığınız zaman e, bu rakam ham olarak satılsa işte yüz elli iki yüz milyon euro gibi bir rakamlara tekabül ediyor. E, bizim iki bin yüz elli kilometre karelik alan içerisinde Sakız Adası'ndaki potansiyelin on misli bir e, potansiyele sahibiz ve güce sahibiz. Sadece ham, yani işlenmemiş, e, mamul hale gelmemiş sakızdan elde edilecek gelir iki milyar euro civarında bir rakam olur ki bunu da yetmiş seksen üründe biz bu yıl on on iki üründe denemesini yaptık. Kolonyasını biraz önce e, siz de e, denediniz. Sabununu ben yapıyorum. Kremleri yapılıyor vesaire. Bu denemeler tahlil edilerek, e, kalite kontrolü yapılarak devam etmekte e, ediyor. yetmiş seksen ürüne kadar e, geleceğiz. Zannediyorum böyle bir on milyar euroluk bir potansiyele sahip olacağız.
Çünkü sakız dokuz elli sekiz yılında Sakız Adası'ndaki e, çalışma ve ilçe Tarım Müdürü sakız. Bundan sonrasında beş yıl sonra bu ağaçlar amaçlı olacak.
Sakız buradan çizildiği için ağacın üst kabuk kısmı yaralanıyor ve gördüğünüz gibi şu şekilde damlalar oluşuyor. Bu, bu işlemler sakızda yıllar olarak geç olduğu için bizim kalitemiz daha yüksek. Gördüğünüz gibi cam gibi, pırlanta gibi çok yüksek kalitede sakız elde ediliyor. Ağacın her tarafı bunu dışarıya doğru veriyor. Başka şu yan taraflarda da mevcut. Şurada her tarafında mevcut.